Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 27 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında terazi burçları ve yükselen terazileri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. 27-28 tarihlerinde geçerli olacak terazi burçları ve yükselen teraziler için özellikle Mars-Jüpiter üçgeni aktif oluyor. Mars ikinci evinizde Akrep burcunda, Jüpiter ise Yengeç burcunda güzel bir açı oluşturuyor sevgili terazi burçları. Her ne kadar Jüpiter'den kare etki alsanız da bu kariyerinizle ilgili para konularınız, finans konularınız, işinizle alakalı konularda hedef ve beklentilerinizi karşılayacak pazartesi ve salı günleri daha çalışkan hissedersiniz, daha enerjik hissedebilirsiniz kendinizi, daha hırslanmış, cesaretlenmiş, rekabet arzusu içerisinde olabilirsiniz. Özellikle girişimlerde büyüme, bolluk, bereket, hızlı para akışı görülebilir. Özellikle Mars Akrep Burcu'nda cesareti, Jüpiter ise inancı getirir. İkisi birleştiğinde eşittir başarı demektir. Büyük eylemler, büyük adımlar söz konusu olabilir. Çünkü ne dedik? Özgüven ve girişimcilik artıyor, motivasyon artıyor. Özellikle bir harekete geçmek ya da bir eyleme geçmek için dıştan bir onay beklemezsiniz. Çünkü güçlü bir enerjiyi aktive etmiş olacaksınız. Şans, başarı getiren konular için de çok faydalı bir zaman dilimi diyebilirim. Fiziksel anlamda güç, dayanıklılık getirir. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Özellikle hızlı, aceleci tavırlardan, kibirli tavırlardan kaçınmakta fayda var diyebilirim. Ve yine aynı gün Merkür özellikle çok aktif olacak ileri derecelerde. Neptün'le bir açısı var. Neptün 6. evinizde, yine 6 ve 2 işiniz, günlük rutinleriniz, günlük yaşadığınız olaylar, maddi kazançlarınız, işinizden kazançlarınızla alakalı konulara vurgu yapabilir. Merkür, Neptün üçgeni her zaman güçlü bir açıdır. Özellikle çalışmalar için iyi değerlendirilir. Hayal gücünüzü yükseltir, parlama, sanatsal yaratıcılık, işte bir şeyler üretmek istiyorsanız çok güzel, olumlu bir zaman dilimidir diyebilirim. Zihin ve kalp arasında güzel bir dengeyi işaret eder. İlham yükselir, yaratıcılık yükselir, sanatsal faaliyetlerde kullanabilirsiniz, yazılar için kullanabilirsiniz, konuşmalar, terapi, ruhsal çalışmalar için de derin bir dönüşüm sağlar. Meditasyon, dua, yaratıcı enerji çok yüksek, çok ilham dolu bir günden bahsediyorum. Hemen akabinde Merkür Yay burcuna doğru ilerliyor. Yani 3. eviniz, kardeşler, kuzenler, yakın çevre, trafik, yolculuk, seyahat, Kısa seyahatler, ticari işleri temsil eden bir evdir. Merkür Yay burcunda öyle zihinsel anlamda ufkunuzun genişlediği bir zaman dilimi anlatır bize. Detaydan bütüne doğru evriliriz. Vizyonumuzu genişletir, hayatımızın anlamını yükseltir. İşte neye inanıyorum, neye istiyorum, harekete geçmek için uygun bir zamandır, olumlu etki alıyorsunuz. 9 Kasım'a kadar Merkür Yay burcunda olacak. 9 Kasım itibariyle retrosu var. Retrolara önümüzdeki hafta değineceğim ama Merkür'ün Yay burcundaki etkisi geniş bir zihin, iletişimde açık sözlülük, yeni bir öğrenme dönemi olabilir. Kurs, eğitim başlangıçları, ilham verici konuşmalar, umut verici konuşmalar söz konusu olur. Güzel bir zaman dilimi terazi burçları için Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte hareketlilik, seyahatler getirir. Ve tabii Merkür Yay burcuna geçer geçmez de 29 Ekim'de Uranüs ile karşıtlığı var. Uranüs 9. evinizde çatışmalı bir açı kalıbıdır. Gereksiz inat, uç fikirler, hep ben haklıyım inadı temsil ediyor çünkü. Herkesin kendine has fikirleri olabilir. Bunu kabul etmek lazım. Tabii biraz öfke patlamaları getirebilir. Kardeşlerle olan iletişime dikkat etmek gerekir. Trafiğe dikkat etmek gerekir. Ani beklenmedik durumlar, sürpriz değişimler, plan ve projelerde sürpriz değişimler, yolculuklarla ilgili ani kararsızlıklar söz konusu olabilir. Kafa karışıklığı yaşanabilir. Unutkanlıklar, dalgınlıklar, işte seyahate çıkıyorsanız çantanıza dikkat edin mesela, işte biletinize dikkat edin gibi uyarılarda bulunmak isterim size. Ani fikir değişikliklerinden dolayı biraz daha esnek olmakta fayda var diyebilirim. Teknoloji, dijital alanlar, internet, sosyal medya gibi konuları da temsil eder 3 ve 9. Burada ani beklenmedik sürpriz gelişmeler de yaşanabilir. Yine ticari faaliyetlerle ilgili ani beklenmedik sürpriz haberlerle karşı karşıya kalabiliriz. 31 Ekim'de ise Merkür Yay burcunda, Plüto 5. evinizde, yani çocuklarınız, aşk, flört evidir Plüto bulunduğu ev. Merkür de Yay burcunda bir 60'lık, yani olumlu bir irade açısı var. Zihinsel anlamda derinleştiğimiz bir zaman dilimi, iletişim, düşünce, bilgi bunları temsil ediyor. Plüto değişim, dönüşümü temsil ediyor. Uyumlu bir açı olduğu için hani zihinsel olarak, sezgisel olarak analiz yeteneğiniz de daha güçlü. İşte araştırma, analiz yapma, iletişimde derinlik, çocuklarımızla olan iletişim, partnerimizle olan iletişimde daha ikna edici, etkileyici bir hal alır iletişim. Konuşurken hani derinlemesine etkileme, fikirlerimizi net ve güçlü bir şekilde aktarma kapasitemiz de artar. İş ve kariyer alanında strateji yeteneklerimiz daha çok ön plana çıkar. İşte bugünleri mesela değerlendirebilirsiniz. 2 Kasım'da Venüs-Şiron karşıtlığı var. Venüs 1. evinizde, Şiron 7. evinizde olduğu için ikili ilişkilerde bir değersizlik duygusu, geçmiş yaraların tetiklenmesi, partnerinizle, ortağınızla aranızdaki ilişkide, eski yaraların, işte kırılganlıkların daha çok ön plana çıktığı, değerlerimizin ön plana çıktığı bir zaman dilimidir. Geçmişten gelen sorunlar, işte sevgiyi gösterememek, sevgiyi hissedememek, sevgiyi alamamak gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Dikkatli kullanmakta fayda var. Venüs-Jüpiter karesi de aynı zamanda etkin oluyor. Venüs-Jüpiter karesi de biraz gerilimli bir açıdır. Alışverişler, harcamalar, para konularında aşırılıklar getirebilir, abartı getirebilir. İşte işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili gereksiz aşırılıklar, dengesizlikler, risklere işaret eder. Bu alanlarda biraz daha dikkatli olmakta ve günü doğru değerlendirmekte fayda var diyebilirim. Maddi konularda harcamalar, işte gereksiz yatırım, lüks eğiliminin artması, bunlara karşı riskli bir enerji söz konusu. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Hafta genelinde de yoğun bir hafta. Çünkü çok böyle gezegen dizilimlerinin çok olduğu bir hafta. Merkür Retrosu'nun da harekete geçmeden önceki pozisyonu olduğu için iletişim konularına dikkat ediyoruz. Trafiğe dikkat ediyoruz hafta genelinde. Kullanmak istediğiniz günler varsa özellikle işte 31 Ekim mesela kullanabilirsiniz. Mars ve Satürn arasında güzel bir açı var. Uzun vadeli planlarınızı, projelerinizi başlatmak istiyorsanız 31 Ekim'de başlatabilirsiniz. Mars ve Satürn arasındaki açı uzun vadeli, kalıcı, dayanıklılık ve başarı getiren bir açı kalıbıdır, değerlendirebilirsiniz. Jüpiter-Mars arasında özellikle 28-29 Ekim'deki açıyı değerlendirebilirsiniz. Kalıcı olmasını istediğiniz uzun vadeli yatırımlar yapacaksanız büyüme, gelişme fırsatları sunan açıların tarihleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili terazi burçları. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.